Federal Kürdistan bölgesinde iki bin on dokuz yılında tutuklanan Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er, tutuklu bulundukları Hewlêr cezaevinde hak ihlallerine karşı başlattıkları açlık grevi devam ediyor. Dağ ve Er, keyfi arama, fiziki şiddet, hakaret ve tek tip elbise dayatmasının sona ermesini talep ediyor değerli izleyenler. İki ismin bu talepler için on sekiz Mayıs'ta başlattığı açlık grevi eylemi tam elli bir gündür devam ediyor ve durumları kritikleşmeye devam ediyor. Değerli izleyenler, K C K çok önemli bir açıklama yaptı. Önemli bir uyarıda bulundu. Ve K C K'nin bu açıklaması bugün manşetlere taşıdığı açıklama şu: açlık grevindeki Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er'in e, öldürülmek istendiğini ve can güvenliklerinin olmadığını duyurdu K C K. MİT tarafından örgütlenen bazı kişilerin cezaevinde Dağ ve Er'i öldürmek istediğine dikkat çektiği K C K açıklamasında böylesi bir durumda K D P'nin sorumlu olacağını belirtti. Açıklamada aynen şu cümlelere yer verildi. Onların yaşamından ve can güvenliğinden bizzat K D P sorumludur. Onlara yönelik gelişecek her şeyden K D P sorumlu olacaktır. Bunun herkes tarafından bilinmesi gerekmektedir denildi açıklamada. Tutuklularla görüşülmesi ve içerisinde bulundukları durumun dinlenmesi çağrısı da yine yinelendi değerli izleyenler. K C K tarafından yapılan bu açıklamada. Ee, iki Kürt ve Kürdistan'ın bir parçasında idama mahkum edilmiş durumda ee, ve orada kendilerine işkence yapıldığını iddia ediyorlar ve o yüzden açlık grevine girmişler. yirmi, tam elli bir gündür açlık grevi de devam ediyor değerli izleyenler. Kamuoyuna K C K'nin bu açıklaması oldukça ciddi bir iddiadır. Çok ciddi bir iddiadır. Eğer gerçekten de cezaevinde MİT'in farklı yollarda filmlerde izlediğimiz gibi gidip işte cezaevinin bir koğuşuna, koğuşuna başka farklı birisini yerleştirip bir zaman içerisinde o kişileri cezalandırma ya da katletme gibi bir durum söz konusu olursa gerçekten de bu kabul edilecek bir durum değil. Evet, devam ediyoruz değerli izleyenler. Bu arada Türk devleti yeniden çılgınlık mı yapacak, yeni bir çılgınlık peşinde mi diye insanın aklına gelmiyor değil. Türkiye'nin Federal Kürdistan bölgesinde bulunan Avaşin, Zap ve Metina bölgelerine yönelik saldırıları on yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinden bu yana aralıksız devam ediyor değerli izleyenler. Sınır hattındaki hareketlilik bu son günlerde özellikle arttı gelen bilgiler arasında. Sınır hattında bulunan Colemêrg'in Çeli yani Çukurga ilçesinde son günlerde yoğun askeri hareketlilik yaşandığı bilgileri gelirken Yüksekova, Şemdinli ve Derecik ilçelerinden her gün sınıra askeri sevkiyat yapıldığı bildirildi.
Van'dan bulunan askeri karakollardan da son günlerde Çeli sınırına çok sayıda asker taşındığı aktarıldı. Değerli izleyenler, Mezopotamya Haber Ajansı'nda yer alan habere göre askerlerin sınırda bulunan Seri Sevi, Ertuş ve Bilecan köylerinde kurulan askeri üslerde konuşlandırıldığı öğrenilirken ayrıca sınır hattına tır, kamyon ve nakliye araçlarıyla askeri teçhizat taşındığı bilgisi geliyor. Öte yandan bölgedeki koruculara operasyon için hazır olun talimatı verildi ve yeni bir e, saldırıya hazırlık olarak söz konusu hazırlıkların ve sevkiyatın yapıldığı belirtiliyor. Şimdi bu gözle görülen bir durum değerli izleyenler. Bu sevkiyat gözle görülen bir durum. Ağır silahlar e, taşınıyor. Panzerlerden tutun diğer bütün top e, gibi ağır silahlar da sınıra doğru yığınak halinde e, yığılmaya devam ediyor. Acaba Erdoğan yeni bir çılgınlığa mı başvuruyor? Yani geçtiğimiz yıl Nisan on yedi Nisan'da başlattıkları e, kapsamlı bir saldırı ve operasyon zaten vardı, devam ediyordu. O tünellerden, bombardımandan, kimyasalların kullanılması onlarca, yüzlerce gerilla yaşamını yitirdi, binlerce asker yaşamını yitirdi. O görüntüleri zaman zaman sizlerle paylaşıyordum değerli izleyenler, farkındaysanız. E, bütün o görüntüler yeniden mi yaşanacak yoksa bu daha farklı bir şey mi olacak? Bu konuda Güney Kürdistan'la durum nedir? Acaba Güney Kürdistan hükümeti bir tepki gösterecek mi ki şu ana kadar gerçekleştirilen hiçbir saldırıya karşı Güney Kürdistan hükümeti tepki göstermedi. Tam tersine arka planda görüştüler. Birlikte ortak diyebileceğimiz adımlar atmaya devam ettiler. Şimdi bütün bu tehditlerle birlikte değerli izleyenler, Mazlum Ebdi bugün öğlen saatlerinde yaptığım yayında da aktardığım gibi izlemeyenler için aktarıyorum. Dün akşam saatlerinde çok önemli bir çağrı yaptı, açıklamalarda bulundu. Rojava'nın Heseke kentinde Lozan konulu bir uluslararası konferansa katıldı. O Sayıştay'a katıldı ve o Sayıştay'da Mazlum Ebdi, K S D Genel Komutanı, Lozan Antlaşması ile başlayan inkar politikasının sonuçsuz kaldığını belirtti. Kürtlerin önümüzde Orta Doğu'da varlıklarını kabul ettirme ve e, mevcut durumda yani onların varlıklarını kabul ettirme ve haritadaki yerlerini alma imkanlarına sahip olduklarını, o güce sahip olduklarını açıkladı. Kürtlerin gösterdikleri fedakarlık ve verdikleri bedellerle büyük kazanımlar elde ettiklerini vurguladı Mazlum Ebdi. Kürtlerin Güney, Kuzey, Doğu ve Batı Kürdistan'da gasp edilen haklarını elde etme mücadelesi yürüttüklerini belirtti. Tabii ki çözümle ilgili, ulusal birlikle ilgili değerli izleyenler Mazlum Ebdi önemli mesajlar verdi. Kazanımları koruma çağrısında bulundu ve e, aynı zamanda e, şu noktalara değindi. Kazanımları koruma yöntemlerini geliştirmeliyiz. Bakur, Başur, Rojava ve Rojhelat'ta önemli kazanımlar var. Bunların korunması gerekir.
Direniş ve mücadelemizi yükseltelim. Güçlerimizi ve hitabımızı bir yapalım. Değerli izleyenler, bu cümle çok çok ilginç bir cümle. Güçlerimizi ve hitabımızı bir yapalım. Herhangi bir ön şart koşmadan erken davranarak süreci değerlendirelim. Ve e, bu noktada Demokratik Suriye güçleri olarak da Kürt sorununun çözümü ve Kürt birliği için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını ve buna hazır olduklarını açıkladı. Şimdi Orta Doğu'daki en büyük komutanın, aslında dünyada parmakla gösterilen böylesi bir komutanın, dünyanın en kalleş ordusunu yerle bir eden, dünyanın en kalleş çetelerini Orta Doğu'da toprağa gömen bu e, hareketin liderlerinden Mazlum Ebdi'nin bu açıklaması Kürtler açısından ivedilikle ele alınması gereken, değerlendirilmesi gereken çok kutsal bir açıklama olarak yorumluyorum ben değerli izleyenler. Herhangi bir ön şart koşmadan erken davranarak süreci değerlendirelim. Ve bu çağrıya hangi parti nasıl cevap verecek bilmiyorum. P K K'den, Y N K'den, K D P'den nasıl bir cevap gelecek bilmiyorum. Ama Bafil Talabani de bugün Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı Bafil Talabani, Rojava Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin bu Mazlum Ebdi'nin mesaj gönderdiği konferanstan bahsediliyor. Heseke'de düzenlediği Lozan Anlaşması Uluslararası Çalışma Grubu'na bir mesaj gönderdi. O da aynen Mazlum Ebdi gibi. Talabani mesajında o da önemli noktalara değindi ve aynen şu cümleleri sarf etti değerli izleyenler. Kürtlere karşı imzalanan anlaşmaya dikkat çekme çabalarını ve çalışma grubu yetkili ve katılımcılarının çabalarını kutluyoruz. Yaklaşık yüz yıl önce Kürtler her yönden soykırımla karşı karşıya kaldı. Bu anlaşmalar Kürt halkı, Kürt coğrafyası ve kültürü pahasına imzalanmıştır. Kürtler her zaman haklarını korumak için mücadele etmişlerdir. Ama ne yazık ki küresel çıkarların kurbanı olmuşlar. Ancak bu halk bölünmeye rağmen ayakta kalmış ve direnişiyle coğrafyasını korumuştur. Düşman sürekli olarak Kürdistan'ı işgal etmeye ve halkının tarihini yok etmeye çalışıyor. Ama bu düşman bilsin ki Kürt halkı Kürdistan dağları gibi yüksekte kalacak. Teslim olmayacak. Tüm dünya güçleri bilmeli ki savaş bizim arzumuz değil ve biz savaşa karşıyız. Hedefimiz her zaman olduğu gibi coğrafyamızda özgür ve onurlu yaşamaktır.
Bu nedenle Y N K olarak Mam Celal Talabani'nin arzu olan, arzusu olan ulusal birliğin sağlanması için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kürt halkına bu sürecin saflarımızı birleştirme süreci olduğunu söylüyoruz, dedi. Talabani herkes Kürt davasının çıkarları için siyasi görüşlerini birleştirmeye çağırıyoruz açıklamasında bulunduğu yolladı bu mesajda. Arkadaşlar, bilmiyorum, izleyenler açısından soruyorum ben size. Bu mesajda kabul edilmeyecek herhangi bir nokta, tek bir harf var mı? Bir Kürt olarak, bir şey olarak. Yani bir Kürt olarak buna baktığınız zaman bir harfine bile itiraz edecek bir durum var mı? Yine Sayın Mazlum Ebdi'nin açıklamalarına bir kelime dahi itiraz edecek bir durum var mı? Yok. Çünkü ikisi de Kürtlerin birliğinden, Kürtlerin özgürlüğünden bahsediyor. Başka bir şeyden bahsetmiyorlar. Başka bir çağrı da yok. Dolayısıyla e, bu iki lider Orta Doğu'da önemli iki lider. Ben bunun altını çizeyim. Önümüzdeki dönemlerde acaba K D P yan kıvırmaya devam ederse, tabiri caiz ise, K D P ulusal birliğe yanaşmayı red ederse, başkalardan korkup, örneğin Türkiye'den korkup, İran'dan korkup, başka güçlerden korkup ulusal birliğe yaklaşmaz ise, bence geleceği, ulusal Kürtlerin ulusal birlik geleceğini Mazlum Ebdi ve Bafil Talabani atacakları ilk birlik adımıyla gerçekleştireceklerdir değerli izleyenler. Peşmerge güçleriyle, yani Süleymaniye'deki, yani Y N K'nin bünyesindeki peşmergelerin ve Y P G'nin birlik olması, askeri birlik oluşturması, siyasi ittifak oluşturmaları bana göre Kürdistan'ın geleceği, Kürdistan'ın özgürlüğü için atılacak en muazzam adımlardan bir tanesidir ki oraya doğru da gidiyorsa şimdiden söyleyeyim ben. Amerika peydepey Kürtler arasındaki diyalogun gelişmesi ve Kürtlerin bir an önce ulusal birliklerine kavuşması için bastırıyor, baskı yapıyor, onu söyleyelim. Ee, şimdi değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. Bu da e, H P G'nin yaptığı bir açıklama. H P G Basın ve İrtibat Merkezi yaptığı yazılı açıklamada son dönemde düzenlenen operasyonlara dair bazı bilgiler paylaştı değerli izleyenler. Açıklamada iki bin yirmi pardon yirmi iki Haziran'da Şırnak'ın Beytüşşebap'ta Şikhur Paşa bölgesinde iki H P G'linin yakalandığını bilgilerini paylaştı. Konuya ilişkin açıklamada yirmi bir Haziran'da bombardıman düzenlendiği Türk Devleti, Türk Devleti tarafından ve yoğun, yoğun bombardıman sonucu iki H P G üyesinin de bombardımanda ağır yaralandı ve sonrasında da sağ olarak yakalandığı bilgisini paylaştı. Ağır yaralı olarak yakalanan H P G üyelerinin Alişer Kod adlı Murat Yalçın ve Maaz Kod adlı Beşar Bahadır oldukları H P G tarafından resmen duyuruldu değerli izleyenler. Şimdi ben size bir gurur tablosunu izletmek istiyorum. Değerli izleyenler, ekranda gördüğünüz Akram, arkamdaki e, fotoğraf ya da görüntü New York'tan değerli izleyenler. New York'ta yaşayan Kanada doğumlu dünyaca ünlü bir fotoğrafçı ve yönetmen olan Joy Brooklyn dokuz Mart iki bin on beşte Mahmur'da çektiği Y P J'li Sarya'nın fotoğrafını, şu kadın gerillanın fotoğrafını değerli izleyenler, Haziran ayında Londra Ulusal Portre Galerisi'nde sergilemiş. Ekranda gördüğünüz, arkamda gördüğünüz görüntü. Ve tıklım tıklım sergi, insanlar gelip giderek o şu anda ekranda gördüğünüz o gerillanın, bakınız şu gerillanın e, Kobani'de çektiği Sarya'nın portresine yoğunlaşmış. Hepsi oraya odaklanmış durumda. Ve Kürdistan gerillaları başlığıyla çekilen e, çalışmada, yapılan bu çalış, e, çalışmada ayrıyeten serginin diğer bölümlerinde birçok sayıda, çok sayıda Y P C ve Y P G gerillasının posterine de yer vermiş bu ressam. Farkındasınız değil mi? Siz bugüne kadar, bakın son on yıldır Suriye'de ve o Orta Doğu'da savaşlar var. Birçok ordu o savaşlarda yer aldı. Birçok asker yer aldı. Ama hiçbir askerin portresini siz böylesi bir galeride göremezsiniz. Hiçbir kadının gerilla olan ya da asker olan bir kadının portresini böylesi önemli bir yerde, Avrupa'nın göbeğinde, dünyanın göbeğinde göremezsiniz. Ama Kürt kadın gerillalar bugün bütün dünyanın gündeminde. Bütün dünya onları gözü ve başı üzerinde taşıyor. Onların mücadelelerine saygı duyuyor. Onların verdiği o haklı ve azimlerine hayran, hayran kalmış durumda bütün dünya. Dünya ordularını yeniden gözden geçiriyor. Bütün dünya, güçlü ülkeler H P G, pardon Y P G ve Y P J gibi nasıl kadın ordulaşması yapılır? Kadın ordulaşması nasıl, bu kadının iradesi nasıl bu derece bu noktaya getirilmiş diye onlardan bilgi alıyor, biliyor musunuz? Eğitim alıyorlar. Bundan haberiniz var değil mi? O irade eğitimi alıyorlar. Y P J'den irade eğitimi alıyorlar. Y P G'den irade eğitimi alıyorlar. Bütün dünyaya örnek. Gururla Kürtler kendi bu şanlı, bu şerefli ordularına sahip olduklarını gururla söyleyebilirler. İşte örneği New York'un merkezinde ve binlerce insanın ziyaret ettiği bir galeride bir Kürt kadın gerillasının simgesi orada ya. Bunun kadar, bundan daha farklı, daha güzel bir şey olamaz değerli izleyenler.